Çocuklar ne yapıyordur acaba?
Vallahi seninkini bilmem de benimki kesin uslu duruyordur. Biliyorsun değil mi son yaptığını?
Hmm, Derya anlattı. Paparazzi olmuşlar galiba.
Hiç sorma, bir o eksikti.
İyi tarafından bak biraz ya. Mehmet Can çok akıllı bir çocuk.
Akıllıdır akıllı. Bazen bir soru soruyor, nal gibi kalıyorsun.
Kafası hala çok karışık mı?
Hmm.
Bizim yüzümüzden mi? Ali, bence Mehmetcan'ı okuldan bugün sen al. Hazır işler de çok yoğun değil. Baba oğul biraz konuşursunuz, dertleşirsiniz. Olmaz mı?
İyi olur aslında ya. Zaten dün kötü ayrıldık, aklım onda.
Baban istemiyor değil mi Londra'ya gitmeni?
İstemiyor.
Sinem ablayla onu mu konuşmaya geldi?
Evet.
İnşallah ikna eder. Zaten ben de istemiyorum gitmeni.
Ne yapalım Şirin? Keyfimizden gitmiyoruz ya. Hem anlamazsın sen. Karışık biraz konu.
Niye anlamıyormuşum? Kız olduğum için mi?
Ne alakası var be Şirin? Senin annenle baban ayrı değil.
Doğru diyorsun.
Ya Sinem, ben bu İngiltere kozunu her sıkıştığımda önüme sürmenden çok sıkıldım ya. Vallahi bak.
Ben İngiltere'yi bir koz olarak senin önüne sunmuyorum. Ya da Mehmetcan'ı bir koz olarak görmüyorum. Sadece ateş hattından uzak tutmaya çalışıyorum, o kadar.
Vay arkadaş ya, ateş attı. Ne savaşa mı giriyoruz? Ne ateş attıymış bu ya? Ben alt tarafı evleneceğim.
Ya ateş hattı ya da her neyse adını sen koy. Zaten rahatsın. Sadece Mehmet Can yirmi beş yaşında değil. O daha bir çocuk. Ben onu böyle bir ortamda tutamam. Götürmem lazım. Anladın mı? O yüzden de daha fazla zorluk çıkarmaya çalışma. Zaten yasal olarak bir zorluk çıkaramazsın. Çok araştırdım. Sen evlendikten sonra Mehmetcan'ı Londra'ya götürmek için sana sormak zorunda değilim. Bana inanmıyorsan avukatına sor. Ya da müstakbel eşine. Her neyse, ikisi de aynı şey zaten. Neyse, konu bu da değil. En doğrusu bu. Olması gereken de bu. Sen kendine yeni bir hayat kuracaksın. Öyle ya da böyle Mehmet Can bu kadar dibinizdeyken o çocuğu sizin aranızda bırakamam. Sen de hayatını kurarken rahat edemezsin. Ben de ikinizin arasında kaldığım zaman rahat edemem. O yüzden bizim gitmemiz şart. Birkaç ay.
Ortalık durulur, sen kendi hayatını kurarsın ya da her ne yapıyorsan yaparsın. Ondan sonra oturur tekrar konuşuruz. İstediğin zaman gelir görürsün oğlunu. Hakeza ben de öyle getiririm. Ama bizim gitmemiz şart. Ve lütfen bunu artık bir devlet meselesi haline getirme ve zorluk çıkarma.
Sinem bu sefer haklı.
Siz de mi baba?
Keyfimizden değil herhal. Sinem esaslı kız. En doğrusunu gene o söylemiş.
Bizim için de zor oğlum. Çocuk burada helak olacaksa bırak gitsin. Sen istiysen ki hemen öyle herkes mutlu oluversin. Çocuğa da zaman vermek lazım.
Vay be. Kendi ailem bile bana karşı ha.
Yanlış düşünüyorsun. Söylediklerimiz seni de heyriye.
Peki baba.
En doğru kararı almışsın kızım. Hatta geç bile kaldım bana kalırsa.
Anne yine de güle oynaya gitmiyorum yani. Mehmet Can için gidiyorum. Çocuk çok hırpalandı burada artık.
Yavrucuğum ben pek çok ülke gezdim. Yine de bunlar içinde en uygun olanı Londra'dır. <laughs> Bülbülü altın kafese kapatmışlar.
Aman babacığım çok rica ederim yine bir şeyler söyleyip kızın aklını karıştırmayın. Çok rica ediyorum yani.
Bülbül'ün yavrusu yanında olsa bile yine de vatanım diyor değil mi dede?
Kendisi demese de yavrusu der.
<laughs> Allah Allah ne alaka canım? Çocuktur. İki gün üzülür, üçüncü gün unutur. Unutur unutur.
Mehmet Can, tam unutacak adamı buldun anne.
E ne olacak peki? Mehmet Can burada çok mu mutlu?
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Ben başından beri aynı şeyi söylüyorum. Zaten niye gitmek istiyorum? Mehmet Can mutlu olsun diye.
Vallahi kusura bakma ne dediğini anlamıyorum. Bir diyorsun gideceğim yarım ağız. Bir diyorsun Mehmet Can mutsuz o da yarım ağız. Ya bir böylesin bir böyle. Ne dediğini pek anlayamıyorum, güvenemiyorum sana yani.
Ne yapayım anne? Ha? Sen söyle. Ne yapayım? Mehmet Can için en doğru karar vermeye çalışıyorum ben.
Ben sana söyleyeyim ne yapacağını. Londra'ya git. En doğru karar Londra.
Sen anneni aldırma kızım.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu laf?
Sen hangi kararı alırsan al, biz senin arkandayız.
Sinem, Yeni Delhi'ye ne dersin?
Bir de bugün sana bağırdığım için özür dilerim.
Senin bir suçun yoktu.
Önemli değil. Bugün sen bana ne diyecektin? Önemli bir şey diyeceğim demiştin.
Ha şey, biz annemle İngiltere'ye gidiyoruz.
Ne? Nasıl yani?
Öyle işte, annemle Londra'ya gidiyoruz.
Hemen mi?
Hemen değil, okullar kapanınca.
Hep orada mı yaşayacaksınız bundan sonra?
Evet, uzun bir süre.
Ama ben özlerim seni.
Ben de. Yine konuşuruz, görüntülü konuşuruz.
Aynı şey değil ki.
Ne yapalım Derya, hiç yoktan iyidir.
Bu hiç normal bir şey değil Ali. Ya hiç itiraz etmeden kabullenmen normal değil. Yani benim yüzümden oğlumdan bunca ay ayrı kalman ve bunu kabullenmen hiç normal değil.
Ya sonuçta geçici bir durum bu. Her şey normale dönene kadar böyle olacak.
Kimin ne zaman ne şekilde normale döneceğini bilmiyoruz ki. Mehmetcan'ı sandığından çok daha uzun bir süre görmeyebilirsin.
Ya olur mu öyle şey hiç? Yani ne Mehmet Can beni görmeden ne ben Mehmetcan'ı görmeden uzun süre vakit geçiremeyiz. Ayrıca benim bir çocuğum daha olacak, onu da düşünmem lazım.
Ha, pardon ya, özel konuşuyordunuz galiba.
Yok be oğlum gel ya, senden gizli saklımız mı var?
Vaktin varsa birkaç bir şey var, soracaktım sana.
Ya kanka aslında çıkacağız nikah işlemleri için. Ha bu arada seni de nikah şahidi yazdıracağım.
Ya usta olmaz, bu sefer beni affet.
Niye lan?
Abi ben seninle Sinem'in de nikah şahidiydim.
Ee?
Yani o zaman birbirinize verdiğiniz sözler vardı, tutamadınız. Olabilir. Ama o verdiğiniz sözlerin sorumluluğu hala benim omuzlarımda. Ya anla işte, ben sana pek uğurlu gelmiyorum.
Oğlum ne alakası var ya?
Ben biliyorum yani benim için ölüp bitmez ama ben senin olduğum kadar Sinem'in de eski arkadaşıyım. Yani yeniden senin nikah şahidin olmam Sinem'e pek şık kaçmaz. Başak, bunun seninle hiçbir alakası yok biliyorsun değil mi?
Elbette, elbette biliyorum.
Neyse bu önemli değil ya, bunlara da sonra bakarız.
Hiç üzülme bence. Çünkü son derece karakter sahibi bir arkadaşım varmış. Sevinmelisin.
İşte o yüzden en yakın zamanda karaktersiz arkadaşlar edinmem lazım. Çünkü o kadar karakter boğuyor beni. Hadi çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.